Değerli izleyenler, İzmir Tarım Fuarı'nda Atafen sponsoruna stand ziyaretlerimize Bursa'dan katılan firmamız Melasty Süt Sağım Sistemleri ve yanımızda Ahmet Gürle var. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl gidiyor efendim Melasty'de çalışmalar, sizlerden dinleyelim.
Ya, Melasty çalışmalar son hız devam. Biz pandemi döneminde de son hızla devam ettik. Yani hiç durmaksızın araştırma, geliştirme ve üretim konusunda sürekli çalışıyoruz. Bunların amacı tabii ki çiftçilerimize daha iyi hizmet sunabilmek. Elimizden geldiği kadar onları, mesela en son çıkarttığımız ürün bir enerji saver'ımız var. Elektrik ücretlerinin aşırı pahalandığı dönemde yani %20 ila %30 sağımhane için kullanılan pompalarda bir tasarruf öngörüyoruz. Bunun yanı sıra o pompaların bakım maliyetleri düşüyor, ses azalıyor gibi. Yani sürekli araştırma geliştirme içerisindeyiz. Çiftçimize ne uygun olacak, onlara en az nasıl masrafa sokarız da bu işi yapmalarını sağlarız. Çalışmaları devam ediyor sürekli.
Evet, ekonomi önemli.
Aynen, şu an en önemlisi o.
Sizler de bu konudaki çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
Aynen.
Evet, geniş bir stand tutmuşsunuz. Ürün yelpazeniz de bayağı geniş.
Evet.
Ziyaretçi nasıl, fuar nasıl geçiyor?
Yani dün mü, bugün iki, şu ana kadar oldukça kalabalık bir standımız var. Siz de görüyorsunuz. Sürekli ziyaretçilerimiz oluyor. Biz de elimizden geldiği kadar onların isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. Yani özellikle yurt dışı ürünleri artık kendi bünyemizde üreterek ülkeye de ithalatta yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. İthal etmesin, bizden alsın diye. Yani ne gerekiyorsa yapıyoruz ya. Biz üstümüze düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, ihracat sayınızda da, ülke sayınızda da artış var mı?
Yani çok var. Zaten ihracata yönelik ithalatımızı daha düşük tutarsak bu tüm Türkiye için iyi olacak gibi duruyor. Ülke sayımız 94'e 95'e çıktı. Yani sürekli bir artış var orada. Ürünlerimizi beğeniyorlar, tutuyorlar. Müşterilerimiz sürekli siparişlerini düzenli olarak veriyorlar. Onlara da, ya dünya hayvancılığına da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendi ülkemiz için de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani üstümüze ne düşüyorsa yapmaya çalışıyoruz. Ha, hepsinde başarılı olamayabiliyoruz. Bazen geri dönüyor. Bir daha hadi bakalım kalk yeniden devam et. Elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde sorunları çözüp insanları rahatlatmaya çalışıyoruz.
İnşallah başarılar dileriz Melasty olarak. Güzel de bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Kolay gelsin efendim.
İnşallah bütün herkes için aynı şey ben de diliyorum. Herkes güzel fuarlar yaşasın.
Amin efendim. Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Melasty Süt Sağım Sistemleri olarak başarılarının devamını diliyoruz. Ve bizler de Atafen sponsorluğunda canlı yayınımıza devam ediyoruz.